Evet, coştuk duramıyoruz. Şöyle poşet poşet. Ben de bilmiyorum içinde tam olarak ne var. Cangöz'den böyle iki dev poşet sahne senin için hediye geldi. Şöyle tek tek bakalım. Aa, parmak çalışmak için kapo mu diyor. Galiba parmak çalıştırıcısı. Ama kapo da yazıyor. Acaba hem kapı olarak mı kullanılıyor? Böyle bir şey var. Bir. Gitar askısı. Öpücüklü. Bakalım. Devam. O gitar temizleme seti. Aynı zamanda da çevirgeç. Winder. Güzel. Bu neymiş? Allah Allah. Bende yok böyle şeyler. Aa. Bu gitarın... Aa. <laughs> Çok güzel. Dur bunu bir test edeyim ben. Bu neymiş ya? Aa, bunu kendime mi saklasam? Dur bir bakacağım buna. Neymiş bu? <laughs> Nasıl açılıyor kapanıyor? Dur kenarda dursun. Çok enteresanmış. Bilen yazsın aşağıya. Ben de bilmiyorum. O kadar çok şey var ki. Tel. Jack. Vallahi Cangöz yine şovunu yapmış. Aman Allah'ım, tellere bak. Of of of. Teller. Aha dökülüyor. Teller. İlginç ilginç. Bunların hepsi bu pazar sizin olacak arkadaşlar. Tabii ki hiçbirini... Aa, bu şey. Gitarın tepesine takılıp susturmak için kullanılan şey. Ay bu çok güzel bak. Bunu kendim ayırabilirim ha. Benimki çok eskidi. Bu penalık. Çok tatlış. Bir tane daha varsa kendim ayırırım. Pena şeye takıyorsunuz anahtarlığınıza. Penalarınız hep yanınızda. Devam. Çılgınca jacklar. Devam. Jack. Sanırım gerçekten hayal ediyorduk ama aa, bu çok güzel. Askı kilit. Gitarınıza takıyorsunuz. Kilitli oluyor artık gitarınız. Kilit sistemli. Bu da müthişmiş. Oo. Ne diyorum? Heh. Gelen herkes bir hediye alacak. Yine winder ve temizleme seti. Evet, bu çok önemli. Şunu göstereyim. Noex'ten kulaklık amfisi. Evet, bunu öğrenciler için ve sessiz bir ortamda çalışmak zorunda olanlar için çok iyi. Arkadaşlar var ya, inanılmaz ya. Gerçekten bu muhteşem bir gün olacak, muhteşem bir gece olacak. Fırsatı olan gelsin, kaçırmasın böyle bir etkinliği. Bir daha olmaz böyle bir şey. Ben de yapmayacağım zaten artık. Son. Evet. Destek olan herkese tekrardan teşekkürler. Askı.
Arkadaşlar gelen herkes en az bir hediye alacak. Burada en azından 90 tane pena var. Rockstar penaları, grup penaları. Bir tane daha kilit sistemi gitarınıza takmak için. Aha, bir tane daha çıktı. Penalık. Yine bir askı daha. Cangöz. Aha, bir tane daha penalık. Cangöz şovunu yaptı arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Winder yine kapo şey susturucu. O aletten bir tane daha. Ona bakacağım ne olduğuna. Gitar çalışmak için bir şey olabilir. Bu gitarınızın üzerine yapıştırdığınız penalık. Evet. Pedal. Recto Distortion NUX. Bunları deneyeceğim hemen. Şimdi böyle göstereyim. Bunların hemen videosunu yapacağım arkadaşlar. Gıcır gıcır sıfır kutusunda NUX'ten başka. Yine o parmak çalıştırıcısı. Ve bir NUX Distortion pedalı daha. Tabii bakayım. Steel Singer Drive. Aynen. Drive pedalı. Konser benim olunca tabii ki drive pedalları. Yani şu anda 3 tane NUX Distortion pedalı, drive pedalı oldu hediyelerde. Bu birinci çantaydı. Daha bitmedi. Burada da neler var? Aa, bu çok güzel. Ya bunu vermem. Kıyamam ben bunu vermeye. Dur. <laughs> O kadar gitar veriyorum. Şuna kıyamıyorum değil mi? Aç gözlük. Aa, çok güzel. Bu çok iyiymiş ya. Vallahi gözüm kalır benim bunda. Hoodie mi diyorlar buna? Kapşonlu. Vallahi çok güzelmiş. NUX'ten kapşonlu bir tane. Bakayım başka var mı? Şapkalar. 1, 2, 3, 4 tane NUX şapkası. Harika. Aha, bir tane daha hoodie. Çok iyi. Bir tane daha. O zaman bir tanesini kendime ayırabilirim. Harika. XX large var. Large var. Bir tane daha XX large var. Vallahi çok güzel. Tişörtümüz zaten çoktu. Bunlar da iyi oldu. Evet arkadaşlar, Cangöz'e tekrardan teşekkür ediyoruz. Her zaman destekler. Zaten ESP ve NUX benim sponsorum. ESP LTD. Gitar hediyemiz de var zaten. Onun dışında bu sayısız hediye geldi. Yani totalde toplasak belki ne bileyim 150-200 tane hediye var burada. Yani dediğim gibi diğer hediyelerle, diğer penalarla Beraber hesapladığımız zaman tahmin ediyorum 600 belki 700 parça hediye olacak. Yani gelen herkes, her bilet alan, bir bilet alan bile bir hediyeyle dönecek o konserden. Pedalları tanıtacağım. O anlamadığım şeyleri de alta yazarsanız yorum olarak herkes öğrenir. Ben de bakacağım. Tekrardan Cangöz'e teşekkür ediyorum. Görüşürüz.